Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video çekiyoruz. Yoğun istekleriniz üzerine uzun bir ders çalışma vlog çekiyorum. Gerçekten bu konu hakkında o kadar fazla yorum aldım ki ders çalışma vlog çek, uzun video çek tarzında. Ben de artık bugün çekiyorum. Biliyorsunuz ki on dört Haziran günü karne günüydü. Karnelerimizi aldık ve şu an yaz tatilindeyiz. Ben yaz tatilinde e, dinlendim, başka şeyler yaptım, kitap okudum e, ve ders az çalıştım. Ta ki bugüne kadar. Artık başlıyoruz. Yaz tatilinde şimdi ders çalışmaya başlayacağım. altıncı sınıf kitaplarımdan, test kitaplarımdan eksik olduğum yerler var. Oralardaki, oradaki soruları tamamlayacağım. Ve bugün bir Temmuz yeni bir aya girdik ve e, yeni bir haftaya da girdik, girdik aynı zamanda. E, Temmuz bu arada benim doğum ayım. Ben yirmi yedi Temmuz'da doğdum. yirmi yedi Temmuz iki bin on ikide doğdum. Buradan söylemek istedim. E, ve artık yeni bir ay, yeni bir hafta, yeni bir başlangıç. Artık ders çalışmaya başlıyoruz. Ve bu da e, yaz tatilinde ilk ders çalışma vlogum olsun istedim. E, bugün e, dediğim gibi altıncı sınıf test kitaplarımdaki eksikleri tamamlayacağım. Ders çalışacağımız çok beklediğiniz o uzun, o uzun video geldi. O zaman hiç uzatmadan videoya geçelim diyorum. E, planlayıcımdan, iki bin yirmi dört planlayıcımdan Temmuz ayının bence başlangıcını yapalım. E, aynı zamanda plan yapıp da ders çalışmaya başlayalım diyorum. O zaman hiç uzatmadan artık ders çalışmaya başlıyoruz. Bu arada Temmuz ayı hakkında planlayıcımda nasıl bir şey yapacağımla alakalı hiçbir fikrim yok. Ama ortaya güzel bir şey çıkaracağıma inanıyorum. Ee, bakalım nasıl olacak? Ee, şöyle kalemlerle renkli renkli, Temmuz biliyorsunuz tam böyle yazın ortası gibi bir şey. Ee, ve ben de yazın doğdum. Yaz çocuğuyum yani. <laughs> Nereden buraya atladım bilmiyorum. Ama e, böyle yaz olduğu için böyle cıvıl cıvıl açık renkler ve e, sarı, güneş rengi ve güneş çizmeyi düşünüyorum. Sadece bu fikir geldi aklıma şu anlık. E, devamı da gelir artık, bilmiyorum. Evet arkadaşlar, ben Temmuz ayı planlayıcı kapağımı yaptım. Bu şekilde oldu. Bence gerçekten çok güzel oldu ve bayağı bir sürem aldı ama değdi bence çünkü çok tatlı oldu. Ee, Temmuz ayının böyle bir planlayıcı kapağını da videoda yapmış olduk. Bence gayet güzel oldu. Düşünceleriniz neler? Yorumlara yazın diyeceğim ama yorumlar kapalı olacak büyük ihtimalle. Çünkü yüzümü gösterdiğim için YouTube kapatacak. Ee, siz diğer videolarımın yorumlarına yazabilirsiniz. Açık olan shorts videolarımın yorumlarına yazabilirsiniz düşüncelerinizi ama bence çok güzel oldu. Bu şekilde. Bu arada e, ders çalışmak için plan yapmaktan vazgeçtim. Hem şu an biraz gözümde büyüdü. Süre ilerledi ve e, Planlayıcı yaptığımda ders çalışmak için mesela şunu yap, şu kadar soru çöz dediğimde kendimi böyle kısıtlamış hissediyorum. Bu yüzden çalışasım da pek gelmiyor. Daha şu kadar soru çözmem gerekiyor vesaire diye düşünüyorum. O yüzden böyle bir kısıtlama yapmayacağım. Çözebildiğim kadar çözeceğim. En son deftere zaten yazarız birlikte. O şekilde şimdi ders çalışmaya başlıyoruz. Matematik çözmekle başlayacağım. Şimdi planlayıcımı şöyle koyuyorum. Ve Fenomen Matematik kitabından, soru bankasından soru çözeceğim. Eksiklerimi tamamlayacağım. altıncı sınıf Fenomen Matematik. Bu kitap bu arada gayet güzel. E, ama bu A'sı, A'sı kolay olan, B'si daha zor olan. E, kesinlikle ilk başta bunu öneririm. E, eğer matematik hakkında çok bir şey e, böyle yeni nesil sorular falan yapamıyorsanız ilk bundan başlamanızı öneririm. Ama diyorsanız ki ben yeni nesilleri yapabiliyorum, matematikte çok iyiyim, kesinlikle hiç A'yı almadan B test kitabını alın. E, onda çok güzel, zor ve yeni nesil nitelikli sorular var. Bende A var. Çünkü zor kaynak olarak matematiğim var. Ama ben bu kitabı aldığımda bu A B olayını bilmiyordum. Sonradan gördüm, fark ettim. Ee, ama iyi ki de bunu almışım bu arada. Çünkü zor test kitabı sonradan aldım matematik için. Ee, o yüzden bunu çözdükçe mutlu oluyorum. Kolay sorular var. <laughs> Kolay, kolay sorular değil de orta seviye bu arada. Bunun soruları da o kadar böyle ahım şahım kolay değil. Orta seviye diye, diyeyim. Ee, çünkü yani aşırı kolay demek yalan olur buna da. Orta seviye A, B, sev- B olan da zor. Neyse, çok konuştum. iki dakika oldu. Ee, şimdi e, soru çözmeye başlıyoruz. Hızlı çekimde size çekeceğim. Bu arada ders çalışırken beni e, bunaltabilir diye düşünerek saçımı şöyle topladım. Ve artık ders çalışmaya başlayabiliriz. Yani soru çözmeye hazırız. Buradan başlayacağım. Evet arkadaşlar, ben kapanışı yapmaya geldim ama şu anda Ağustos ayındayız. on sekiz Ağustos'tayız ve ben bu videonun kapanışını yapmaya geldim. Aslında bu videoyu çekmeye bir Temmuz'da başlamıştım ama şu an sonlandırabiliyorum. O gece bir daha kapanış çekmedim videoda. En son noodle çekmiştim sizlerle, noodle yedim. Ondan sonra ders çalıştım mı hatırlamıyorum ama büyük ihtimalle çalışmadım diye galiba. O şekilde ve şimdi ben videoyu sonlandırmaya geldim çünkü bir son çekmemiştim o gece. E, sizlere de hatta topluluktan sordum. E, bu videoyu bir Temmuz'da çektim ama atayım mı diye. Siz de çok fazla at dediniz. Ben de atmak istiyordum zaten. O yüzden e, şimdi e, bunun kapanışını yapıp videoyu hemen sizlere atacağım.
Ee, o şekilde hatta ve hatta video başı ile video sonu arasında kapanış, açılış ve kapanış arasında bir fark var. Görebildiniz mi? Bana şöyle bir bakın. Bakar mısınız? Saçlarım kısa şu anda. Saçlarım bu şekilde küt. Çünkü zaten yaz geldi mi kızların böyle bir saç kesme perileri geliyor. Çünkü gerçekten bu şekilde oluyor. Her yaz böyle bir saç kesilir yani. Böyle bir küt yapılır. Ama bilmiyorum, biz kız olarak çok seviyoruz. Yaz geldi mi bizim saç kesme perilerimiz geliyor. <laughs> O şekilde ben de bir, bir gece böyle aniden kafama esti ve kestim. Daha doğrusu ben kesmedim, babama kestirdim. <laughs> O şekilde e, neyse şimdi e, videonun kapanışını yapmaya geldim. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi, like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Çok öpüyorum. Bir sonraki güzel videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.